Merhaba, ben Derya. Bugün sizlerle beraber beşamel soslu bohça kebabı yapacağız. Bunun için malzemelerimiz soğan, kuşbaşı doğranmış et, tereyağı, un, sarımsak, domates, domates salçası, tuz, karabiber, süt, su, sıvı yağ, yumurta, bezelye. Öncelikle kızdırdığımız yağımızın içine etlerimizi ekliyoruz ve kavuruyoruz. Etlerimiz suyunu çekti. Şimdi başka bir tabağa alıyoruz. Bir yemek kaşığı sıvı yağımızı kızdırdık. Şimdi içine soğanlarımızı ekliyoruz. Ve güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımız biraz kavruldu. Şimdi içine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edip tekrar kavuruyoruz. Şimdi içine sarımsaklarımızı ekliyoruz. Şimdi de salçamızı ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Domatesleri ekliyoruz. Ve kavuruyoruz. Altını yarım alıp biraz yumuşamasını bekliyoruz. Önceden kavurduğumuz etleri ekliyoruz. Şimdi içine yarım bardak su ekliyoruz. Şimdi içine bezelye ekleyip iyice karıştırıyoruz. Şimdi krebimiz için bir buçuk bardak sütü, bir adet yumurtayı, tuzumuzu ve bir su bardağı unumuzu ekleyip iyice karıştırıyoruz. Şimdi beşamel sosumuz için tereyağımızı, iki yemek kaşığı tereyağımızı ve bir yemek kaşığı sıvı yağımızı eritiyoruz. Yağımız eridi. Şimdi unumuzu ekliyoruz. bir buçuk yemek kaşığı un ekliyoruz. Unumuz kavruldu. Şimdi içine yavaş yavaş süt ekliyoruz. Beşamel sosumuz koyulaştı. Kaynamaya başladı. İçine karabiber ve tuz ekliyoruz. Krebimizi böyle bir tasımızın içine aldık. Şimdi içini dolduruyoruz. Bu şekilde üstünü kapatıp kürdanla tutturup fırına süreceğim. Şimdi sosumuzu krebimizin üstüne döküyoruz.
İyi ki Tayfun'u yanımıza bırakmışsın Rıdvan abi. Helal olsun. Büyük iş bitirdi Tayfun. Haşmet Paşalı'yı
Düşersin abi yukarıya. Vereyim mi? Vereyim mi? Karanlık hava, arabada karanlık. Ne varsa yığmışlar oraya. Takılır düşersin oraya orada.